Çekil, çekil be dombili.
Olur, şimdi gideceğim. Ama...
Bak hala konuşuyor.
Yürü lan.
Dombili dedi.
Yürü, yürü.
Ya patron elinde sözleşme yok mu sözleşme? Polisi molisi çağırsak da halletse.
Olmaz, polisi polis neyim gelirse iş büyür. Bu işi kendi usullerimizle halledeceğiz.
Kendi usullerimizle halledeceğiz.
Yaz.
Şimdi ne edeceksin öğretmen bey?
Bilmem, o kadar uzun boylu düşünmedim. Ama burayı boş bırakamayız. Galiba gece de burada kalmamız gerekecek.
Kalırız. Öyle değil mi hanımlar? Ha? Öyle değil mi beyler? Ha?
Bana bakın.
Ve Tarık'ın dedesi. İnsanları böyle tırsıtmayalım değil mi? İsteyen evine gitsin. Ama yeter ki çocuklar sabah burada olsun da ders işlemeye devam edebilelim.
İyi öyle olsun. Duydunuz değil mi? Hele bir sabah çocuklarınızı yollamayın var ya.
Evet. Buyurun kıymetli veliler. Gece kalmak istemeyenler çocuklarını alıp evlerine gidebilirler. Buyurun. Buyurun.
Yapma ya. Şimdi okuldalar mı yani? Eh iyi bari. Evde olmadığımı fark etmezler. Yok. Akşam geç geleceğim de o yüzden şey ettim. Neyse hadi şimdi kapatıyorum. Kurtarmam gereken bir canım var. Ah, ne yapacağım ben ya? Yeğenimin okulu için bir şey yapmam lazım. Tefeci Fikri abiyle Barış abiyi de arayamam ki. Gülizar hadisesinden dolayı ikisi de Zühtü abiye fena bozuk. Onunla iş yaptığımı duyarlarsa beni de silerler. Of. Of. Zaten dünyadaki bütün husumetler ya petrol yüzünden çıkıyor ya da kadınlar yüzünden.
Kafayı bozacağım ya, kafayı bozacağım.
Ay.
Ben bunu onların yanına bırakır mıyım ya? İyi bir bak, aha şuraya yazdım. Bana bak, bunu onların yanına bırakırsam adam değilim.
Tamam, adam değilsin patron.
Hadi lan. Madem bizi içeri almıyorlar, o vakit biz de kendimiz girerik. Girerik ama nasıl? Yaz, yaz, nasıl?
Nasıl patron? Düşündün mü?
Düşündüm. Aha buldum. İçeri gece girecek. Hepsi bilhassa o öğretmenden sarı olan var ya bebek uçuk. O fosur fosur uyurken
Yavaş patron, yetişemiyorum.
tekmeyi basacağım, gireceğim.
Basacağım. İyi de içeri nasıl gireceğiz patron?
O da işin sürprizi olsun değil mi? Söylemeyeceğim.
Bizimkilere yardım etmeliyim ama nasıl?
Hey gidi koca Tacu. Koca hayatında ilk defa bir hata yaptın. Onu da tam yaptın be.